Hoş geldiniz. Ee, tavuk beğendili börek yapacağız. Ee, ilk, ilk önce malzemeleri sayayım. Ee, iki adet yufkamız var. Bir tavuk göğsü var. Küçük küçük parçalanmış ve dilimlenmiş şekilde. Bir çay bardağı kadar ceviz içimiz var. Ee, tavuğ, haşladığımız tavuğun bir su bardağı kadar suyunu ve e, bir su bardağı süt karışım hazırladık. altı çorba kaşığı ayçiçek yağı var. Bu yufkanın arasına dökmek için. Baharatlarımız var. Köri var, e, karabiber, işte kırmızı biber, tuz var. Bir de beşamel sos hazırlamak için unumuz var. E, tereyağı iki, iki çorba kaşığı tereyağı erittim arkadaşlar zamandan kazanmak için. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz ilk önce. Şimdi tereyağı eridi. Unumuzu kavuracağız. Böyle bir, bir iki dakika çevirmek lazım. Hafif kokusu çıkacak. Ocağın altını hafif kısıyorum. Şimdi iyice köpürmeye başladı. Tavuk suyunu ve sütünü katıyoruz. Biraz daha karıştıracağız. Birazdan kıvam alacak. Muhallebi kıvamına gelecek. Yavaş yavaş karıştıralım. Muhallebi kıvamına geldi. Kapatıyoruz ocağımızın altını. Ee, üç diş sarımsağımız var. Onu katıyoruz. Tuz, karabiber, kırmızı biber, köri. Bunu da katıyoruz, sosumuzu karıştırıyoruz. Bunu yufkanın üzerine, tavukların üzerine dökeceğiz bu sosumuzu en son. Sosumuz hazır, yufkanın üzerine dökeceğimiz. Şimdi tepsimizi isterseniz yağlarsınız. Ben yağlı kağıt serdim yağlamadan. Yufkamızı yarım yarım paylaştıracağız. Çünkü pizza tabanı gibi altlık olması lazım. Şimdi ben altlığını hazırlayacağım bu şekilde. Böyle karıştırarak Beğendinin altını oluşturacağız. Tavu-, tavukları koyacağız üstüne. Pizza tabanı gibi düşünün. Ee, arada şey var. Ee, e, ayçiçek yağı serpiştirmek gerekiyor. Böyle çok yapışmasın birbirine diye. Hamur haline gelmesin, kızarmış olsun diye. Sonra ikinci yufkamızı aynı şekilde yapıyoruz. Bölüyoruz yine ortadan ikiye bölüyoruz. Onu da bu şekilde aynı şekilde böyle dağıtıyoruz. Diğer yarısını da yufkaların tamamını iki adet yufkayı böyle dağıtarak serelim. Tamamdır. Tabanımız hazır. Şimdi yağımızı serpiştireceğiz. Yağımız tamam. Şimdi tavuklarımızı dağıtıyoruz. Beğendinin altına zemin hazırlayacağız. Cevizimizi de serpiştiriyoruz üstüne. Bir çay bardağı cevizimiz vardı. Onu da serpiştireceğiz. Onu da serptikten sonra artık yaptığımız beşamel sosumuzu üzerine gezdireceğiz. Sarımsak koymuştuk içine. Baharatlar koymuştuk. Şu şekilde gezdirip arkadaşlar dağıtacağız. Sosumuz muhallebi kıvamında olması gerekiyor. Bu şekilde.
Çok lezzetli pizza kıvamında oluyor. Herkese tavsiye ederim. Çocukların seveceği lezzette. Onu koyduktan sonra arkadaşlar üzerine rendelenmiş kaşarımızı koyacağız. Dil peyniri de olur. Evde ne varsa. Kaşarı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi hazır bizim hamurumuz, böreğimiz. Şimdi bunu iki yüz derece fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Nar gibi kızarınca çıkaracağız. Beğendili tavuk böreğimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.